Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. İstanbul'da yaklaşık bir ay önce kayıplara karışan yirmi yedi yaşındaki Abdülkadir Dursun, Müge Anlı'da kayıp olaraktan aranıyordu. En son Sultanbeyli'deki Aydos Orman'a gittiği öğrenilen Dursun ağaca asılı halde maalesef ölü bulundu. İlk bulgulara göre hayatına son verdiği düşünülen Abdülkadir Dursun'un kaybolmadan önce yakınlarından yüklü miktarda borç para aldığı, memleketi Giresun Görele'de polislik sınavı için İstanbul Sultanbeyli'de yaşayan ablasının yanına geldiği, yirmi yedi yaşındaki Abdülkadir Dursun'un altı Haziran Pazar gününden itibaren kayıplara karıştığı açıklanmıştı. Genç adamın son olarak Aydos Ormanı'na gittiği ve kaybolmadan önce borçları nedeniyle yakınlarından farklı miktarlarda para istediği açıklanmıştı. Abdülkadir Dursun'un kaybolduğu Ardos, Aydos Ormanı'nın Yakacık Yeni Mahalle mevkiinde bölgeden geçen iki erkek tarafından ağacı asılı halde ölü bulunduğu açıklandı. İhbar üzerine olay yerine Yakacık Şehit Aydın Barış Polis Merkezi Amirliği ve yüz on iki sağlık ekiplerinin sevk edildiği, ekipler tarafından olay yerinde yapılan incelemede Abdülkadir'in üzerinden borçları sebebiyle intihar ettiğine yönelik bir not bulunduğu, not içerisinde genç adamın "Ben gerekli yerlere başvuru yaptım, kimse bana yardımcı olmadı, intihar ediyorum" sözlerine yer verdiği açıklandı. Olay mahallenin ölü muayenesini yapmaya elverişli olmaması sebebiyle eniştesi tarafından ayakkabılarından teşhis edilen Abdülkadir Dursun'un cansız bedeni kesin ölüm sebebi netleştirilmesi için otopsi işlemleri yapılmak üzere Doktor Lütfi Kırdar Kartal Eğitim Araştırma Hastanesi'ne götürüldüğü, cansız bedenin tanınmayacak halde olan Abdülkadir Dursun'un acı haberi ölü bulunduktan bir saat sonra ailesine verildiği, beş haftalık hamile olan ablası haberi duyduktan sonra çocuğunu düşürme riski yaşadığı için hastaneye kaldırılırken annesi ise polis eşinin ölümünden sonra tek dayanağı olan oğlunu, oğlunu kaybettiği için gözyaşlarına boğuldu. Maalesef bu acı haber sonrasında intihar mı yoksa bir cinayet mi, bu konu hakkında polisin de gerekli soruşturmayı başlattığı ifade edildi yapılan açıklamalarda. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Lütfen sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına da uymaya özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.